Abi düz yürü, düz. Fatih.
Evet hocam düz yürüyün.
Fatih kırma dizleri. Kırma. Fatih dik dur. Fatih dik dur Fatih. A, kayma kayma Fatih yürü.
Hocam dik durun, bir şey olmuyor.
Fatih yürü abi. Yürü abi. Abi bak kayıyorsun Fatih. Fatih yürü abi.
Hocam yürüyün.
Fatih yürü yürü abi.
Hocam normal yürüyün. Bir... <laughs>
Fatih abi yürü, yürürsen iş çözülecek. Bak sizi oraya kadar getirdim o şeyleri. Tamam. Kenara çık abi. Kenara çık.
Onlara hiç taş bırakmadım.
Necmettin Hoca. Evet gençler. Ne hissettiniz?
Çok süper bir duygu.
Fatih Hoca kenara çık, taş gelmesin.
Aşağı doğru.
Kim geliyor abi? Gel abi ama bak. Bak Fatih Hocam gibi değil. Yürüyerek. Yürü abi.
Abi yürüyemezsin, zemin boşaldı.
Olsun yine yürü abi sen. Var mı sıkıntı?
Yok.
Kolunu falan vurmadın değil mi?
Kolum vurdum da önemli değil ya, çok şey olmadı, sıkıntı olmadı.
Bu nedir hocam?
Abi öyle değil ya.
Yürünmez abi, yürünmez.
Yürünür abi, sen yürü bir. Yürü abi, bir göreceksin. Abi.
Hocam yürüyün, bir şey olmuyor, normal yürüyün.
Abi yürü.
Batonlarla destek yapıp yürüyün.
Abi korkuyor ya.
Ben de yürüdüm değil mi hocam?
Tamam çok iyi Nadir hocam, harika.
Tamam.
Acele yok. Acele yok. Burası çok zevkli ya.
Ben hepsini ayağın altına. Ben direkt yürüdüm ya hocam.
Abi çık kenara.
Ben hepsini ayağın altına kayıyorum öyle. Aşağı doğru.
Yürü hoca.
Şunu bir yere
Ama bak sen yürü hoca.
Koy şu kenara koy.
Kayma.
Hadi cebime koy.
Kaskını tak abi, kaskını tak. Kaskını tak. Kaskın yanında yaksana.
bir şey var mı?
Yok abi, kayılacak çarşaf kalmadı ki.
Hocam.
Hah.
Evet.
Sivri sivri kayalar.
<laughs> Düşüncelerini alayım hocam.
Ya gayet güzel. Ya iniş iyi ama sert kayalar zorluyor biraz bak.
Hocam. Hocam.
Aman aman.
Sana kask tak dedik değil mi?
Allah'tan yumuşak ha. Baton mu?
Batonlar alın ya.
<laughs> Hoca ne oldu hoca? <laughs>
Batonlar alın batonlar.
Çiko koş.
Böyle mi hocam?
Boş ver ya, kalsın baton ne olur.
Bırak çantayı.
Yürü diyor, ben kendim atmaya çalışıyorum şuraya.
Çantayı bırak.
Çantayı bırakmıyorum hocam ya, bir daha giymişim bir daha. Lan batonu versiniz keşke.
Taşlar geliyor. Aman Nadir abi dikkat.
Allah! Bulutlara bak.
Abi bekle abi.
Bekliyor. Bekliyor mu?
Nadir abi şu aşağı aşağı.
Bulutların güzelliğine bak abi.
Değil mi?
Evet. İnşallah tabii.
Abi.
Heh.
Şimdi bak beni dikkatlice izleyin. Nasıl ineceğim?
Tamam. Abi yine burada şey var. Yuvarlanabilir taşlar var.
<laughs> Hey gidin Necmettin Hoca hey.
Ya güvensiz çarşaf ne bu ne abi be?
Hey hey. Allah!
Pamuk pamuk.
Neresi pamuk?
Hangisi?
Güvenç güvenç.
Güvenç mi daha rahat?
Aa nasıl? Artık şöyle sanki
Şöyle ya, şunu gibi Fatih.
Bak bak şu taş geliyor ha. Şu da geliyor.
pamuk döşek kabartılır da böyle hani atlarsın ya abi çocukken.
He.
Aynen öyle.
Aa.
Pamuk gibi ya böyle iniyorsun hem de bu, bu böyle değil.
Seni götürelim oraya yakın ya. Antrenmana oraya gideceğiz biz. Hadi abi.
Var mı?
Çiko bir yürü de göreyim oğlum. Yürü oğlum.
Abi hayır, kaydırma.
Sen hocam batonu alamadım.
İki.
Batonla gel lan.
Evet abi. Hazır mıyız? Şimdi.
Oh, aman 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 aman.
Sakin. Sakin.
Lan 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 lan.
Aşağıda biz varız. Ulan Çiko.
<laughs> Çiko.
Lan tek baton olmuyor mu?
Canavar gibi.
<laughs>
Bakalım yürü.
Tamam canım, teşekkür ederim.
Tamam.
Tamam. Hadi. İneceğimiz yol burası.
Hadi bakayım buyur.